Akrabalar arasındaki silahlı kavgada bir kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde, akraba aileler arasında çıkan silahlı kavgada, bir kişi ağır yaralandı. Aralarında daha önce alacak verecek nedeniyle husumet bulunan akraba aileler arasında, Cumhuriyet Caddesi'ndeki bir iş yerinde tartışma yaşandı. Kavgaya dönüşen tartışmada henüz kim tarafından ateşlendiği belirlenemeyen tabancadan çıkan mermiler, Ramazan Güldağ'a isabet etti. Yaralı, çevredekilerin ihbarı üzerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan Güldağ, Şanlıurfa'ya sevk edildi. Polisin olayla ilgili incelemesi sürüyor.